Al. Hayır. Şöyle mama aldım ama bunu böyle çok sevmediler. Köpeklerim yiyor. Gel. Al. Gel. Şşt, bırak onu, gel buraya. Kızım, buraya gel. Al mama. Gel. Şşt. Gel. Sen aç değilsin herhalde. Gel. Koş. Al al burada gel. Al. Kız şu çocuğu rahat bırak, rahat. Yavrum, evladım. Gelsene buraya. Gel al al. Al al. Al bebeğim. Tamam, bırak onu, bırak. Kız kavga etmeyi bırak artık. Gel anne. Anneciğim gel. Al. Gel. Gel bebeğim. Al.